Kafasız Oyuncaklar 1. Bölüm. Kafalarını kim aldı? Uzun yıllar önce Maşa adında küçük tatlı bir kız yaşarmış. Çevresi tarafından akıllı, uslu ve sıradan bir kız olarak biliniyormuş. Fakat çevresinin bilmediği çok gizemli bir özelliği varmış. Maşa'yı tanıyan kimsenin bilmediği çok gizli ve çok kötü bir özellik. Maşa'nın kimsenin bilmediği bir yüzü varmış. Peki bu Maşa'nın ikinci yüzü ve kötü özelliği neymiş? Bu. Maşa'nın kötü özelliği, Maşa'nın gizemli kötü özelliği, kimsenin haberi olmadığı zamanlar sessizce dışarı çıkıp etraftaki oyuncakları kırıp kırdığı parçaları çeşitli yerlere saklamasıymış. Yine bir gün sessiz adımlarla gizlice evden çıkmış ve yürümeye başlamış. Yine bir oyuncağı kırmaya gidiyormuş. Ama bu sefer başarısız olacakmış. Çünkü kırmaya gittiği oyuncak pijamaskeliler oyuncaklarıymış. Ve işte gelmiş. Pijamaskeliler oyuncakları. Ne zamandır bunları kırmak istiyordum. Sepetime koyayım da götürüp evimde kırayım. Gelin bakalım. Gitme vakti. Hadi gidiyoruz. Hey, o da ne böyle? Maşa'nın başarısız olmasının en büyük sebebi kedi çocuk ve baykuş kızı götürürken olanları ay kızının görüp hemen Romeo'ya haber vermesi. Hemen gidip Romeo'ya haber vermeliyim. Birisi kedi çocuk ve baykuş kızı kaçırıyor. Romeo, Romeo. Birisi kedi çocuk ve baykuş kızı kaçırdı. Ne? Benden başka birisi kötülük mü yapıyor? Oo, bu çok tehlikeli. Ay kızı, hemen bütün gece ninjalarını çağırmalısın. Ben de robot pijamaskelileri çağıracağım. Bu tehlikeli olabilir. Hadi gece ninjalarını çağır. Acaba kedi çocuk ve baykuş kızı kim kaçırdı? Etrafta Romeo'dan başka kötü birisi var. Çok korkuyorum. Gidip gece ninjalarını çağırayım şimdi. Hey robot pijamaskeliler, yardımınıza ihtiyacım var. Etrafta benden başka kötü birisi var. Baykuş kız ve kedi çocuğu kaçırmış. Birlikte çalışıp onu yakalamalıyız. Benden başka kimse kötülük yapmamalı burada. Hadi şimdi benimle gelin. Gece ninjaları da bize yardım edecek. O sırada Maşa ise olacaklardan habersiz sessizce uyumaya karar verdi. Ay, bu oyuncaklar burada dursun. Çok yoruldum şimdi. Burada uyuyayım birazcık. Sonra ilgilenirim o oyuncaklarla. Ay. Nasıl da uykum gelmiş.
Hey gece ninjaları, geldiniz mi? Aferin size, çok hızlısınız. Ne oluyor Romeo? Neden bizi topladın? Anlatsana. Benden başka birisi kötülük yapmaya başlamış gece ninjaları. Sizi de buraya onu yakalamak için çağırdım. Birazdan robot pijamaskeliler de gelir. Hep birlikte gidip kötülük yapan o kişiyi yakalayacağız. Robot pijamaskelilerle birlikte çalışıp. Ama Romeo, pijamaskeliler bizim düşmanımız değil mi? Evet gece ninjası, ama bu çok tehlikeli bir görev. Pijamaskelilerden yardım almalıyız. Kötülük yapan kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. Çok tehlikeli olabilir. Haklısın Romeo. Robot pijamaskeliler yardıma hazır. Heh, pijamaskeliler de geldi. Hadi şimdi gidip yakalayalım o kötü adamı ya da kadını. Bakın arkadaşlar, sakın birbirinizden ayrılmayın. Çok tehlikeli olabilir. Hep yan yana dolaşıp gideceğiz. Hadi gidelim. Heh, işte pijamaskelileri kaçıran kişi pijamaskelileri buraya bırakmış. Pijamaskelileri bulduk. Aa Romeo. Şşş, gece ninjaları. Çok sessiz olun. Onu uyandırmak istemeyiz. Önce pijamaskelileri kurtaralım. Tamam Romeo. Hadi kaldırın getirin. Ben gidiyorum önden. Çok sessiz olun. Sakın ses çıkarmayın. Ay kızı, ne yaptınız? Romeo, her yere baktık ama kedi çocuk ve baykuş kızı hiçbir yerde bulamadık. Merak etmeyin, biz bulduk onları. Gece ninjaları getiriyor. Birazdan gelirler. Kimmiş Romeo peki kötü adam? Bilmiyorum. Önce pijamaskelileri kurtaralım, sonra onunla ilgileniriz dedik. Tamam, gece ninjaları gelsin, robot pijamaskeliler de bizimle gelsin. Kötü adama bakmaya. Nerede kaldı bu gece ninjaları? Endişelenmeye başladım. Umarım gelebilirler Romeo, ben korkmaya başladım. Ama gelemeyeceklerdi. Gece ninjaları fazla ses çıkarmışlardı. Ve Maşa uyandı. Hepsini yakaladı ve peşine düştüklerini anlayıp hemen saklanmaya karar verdi. Olamaz, olamaz, olamaz. Oyuncakları aldığımı biliyorlar. Hemen gitmeliyim, saklanmalıyım. Bu oyuncakları da bir yere saklamalıyım. Hemen gitmeliyim, hemen, hemen, hemen. O andan itibaren Maşa yakalanacağını anlamıştı. Ve ikinci hatasını yaptı. Aa, bu Maşa'ydı. Gidip Romeo'ya haber vermeliyim. Ah, Romeo. Nereye saklanacağım, nereye saklanacağım? Olamaz, olamaz, olamaz. Her yerde beni arıyor olmalılar. Romeo, Romeo. Ah, ne oldu gece ninjası? İyi misin? Diğerleri nerede? Romeo, hepsi yakalandı. Ben de yakalanmıştım. Son anda düştüm Romeo. Az kalsın beni de götürüyordu. Onu bulup durdurmalıyız Romeo. Yoksa hepimizi tek tek yakalayacak. Ama sizin pijamaskelileri kurtarmaya gittiğinizi görünce şimdi saklanmış olmalıdır. Onu bulmak hiç kolay olmayacak. Romeo haklıydı. Maşa saklanma konusunda gerçekten de çok iyiydi. Ama dışarıda soğukta ne kadar dayanacağı belli değildi.
Of, üşüyorum. Ama içeri girirsem beni yakalayabilirler. Ne yapacağım, ne yapacağım? Bu soğuğa daha fazla dayanamayacağım. Neyse, birazcık daha bekleyeyim. Şimdi gidersem kesin yakalarlar beni. Bu kadar az kişiyle onu yakalayamayız. Seni klonlamamız gerek gece ninjası. Ay kızı, seni de klonlamamız gerek. Ne kadar çok kişi olursak onu yakalamamız o kadar kolaylaşır. Ben klon makinesini hazırlayayım. Siz burada bekleyin. Tamamdır. Klon makinemiz hazır. Şimdi çalıştıralım. Klon makinesi çalışıyor. Lütfen çalışırken makineye dokunmayın. Klonlamaya kalan son 3 saniye. 2, 1, 0. Klonlama tamamlandı. Klon ay kızı, klon gece ninjası. İnin oradan hadi, bir daha klonlayacağım. Klon makinesi, tekrar klonla. Komut algılandı. Klonlama başlatılıyor. Klonlama yakalan son 3 saniye. 2, 1, 0. Klonlama tamamlandı. Hey Romeo! Bunlar da ne böyle? Onları klonladın mı? <laughs> Evet robot kedi çocuk. Ne oldu, sen ne söyleyecektin? Kedi çocuk ve baykuş kızı yakalayan kişiyle ilgili bir şey söyleyecektim. Dışarı saklanmış olabilir. İçeride her yere baktık ama bulamadık. Ama eğer dışarı saklandıysa soğukta fazla dayanamaz Romeo. Birazdan içeri girer. Bütün çıkışları tutmalıyız onun için. Yani gece ninjaları ve ay kızının yardımına ihtiyacımız var. Hey, klon makinesinin içinde gerçek gece ninjası ve ay kızı var. Klon gece ninjası, klon ay kızı, çekilin oradan. <laughs> Bunu sevdim. Bu klon makinesini artık her zaman kullanacağım. Oo Romeo, çok kalabalık olduk. Bizi kimse durduramaz. Hadi gidelim. Kötülük yapan kişi biz onu görmeden içeri girerse geri bulmamız çok zor olur. Robot kedi çocuk doğru söylüyor. Hadi gidelim. Burada birazcık daha kalırsam soğuktan donacağım. En iyisi içeri gireyim. Yakalanırsam da yakalanayım. Ne yapacağım? Oh be, az kalsın soğuktan donacak. Hey, olamaz. Siz beni yakalamak için bekliyorsunuz değil mi? Of ya, yakalandım işte. Kedi çocuk, baykuş kız ve gece ninjalarını sen mi yakaladın söyle. Evet, ben yakaladım. Sadece birazcık eğlenmek istemiştim. Nerede onlar peki şimdi? Ben oyuncakları kırmayı çok seviyorum. Yani... Ne? Kırdın mı yoksa onları? He, hayır hayır, kırmadım onları. Onları arabamın içine sakladım. Sonra da çıktım dışarı saklandım. Beni yakalayacağınızı tahmin etmiştim. Ama onları kırmadım, merak etmeyin. Ay kızları, hemen gidin arabanın içine bakın. Oradalar mı? Yoksa kırdın mı? Hayır, kırmadım diyorum ya, neden inanmıyorsun? Hadi ay kızları, gelin gidiyoruz.
Kedi çocuk ve baykuş kızı neden aldın peki? Dedim ya oyuncakları kırmayı çok seviyorum diye. Ne yapayım, kendimi durduramıyorum. Yaptığın çok kötü bir davranış. Ben bile kötü bir bilim insanıyım ama ben bile oyuncakları kırmam. Çok kötü bir şey bu. Haklısınız, özür dilerim. Şimdi gidebilir miyim? Benden başka birisi kötülük yapacak, ben de gitmesine izin vereceğim, öyle mi? Tabii ki de gidemezsin. Robot pijamaskeliler, gece ninjaları, yakalayın onu. Hey durun, koca ayı beni yakaladığınızı görürse çok kızar. Ne? Ayı mı? Ayı mı? Robot pijamaskeliler, gece ninjaları hemen toplanın. Toplantı yapmamız gerek, konuşmalıyız. Ne oldu Romeo? Neden topladın bizi? Niye durdurdun? Duymadınız mı? Koca ayı dedi. Ayılar çok tehlikelidir ve zaten kocamanlardır. Bir de koca ayı dediğine göre çok büyük bir şey olmalı. Çok tehlikeli yani. Bizi yakalarsa çok kötü olur. Bence hemen kaçmalıyız ve koca ayı denilen şeyden olabildiğince uzaklaşmalıyız. O kıza da bir daha dokunmamalıyız. Ne? Odan öyle. Aa.
Hey!
Ne oluyor ya? Bu ses de nereden? Ben geldim. Koca ayı. Devam edecek.